Merhaba Fight'lar, yeni bir Brawl Stars gündem videosuna hoş geldiniz. Bu arada ben bir sürü kutu yığdım ve bunları hepsini açacağım. Bakın kupa yolunda da bir tane mega kutu var. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet, Brawl Stars'ın son paylaştığı fotoğrafa bakıyoruz. Evet, burada Squeak'i görüyoruz. Evet, Squeak'i biraz yakınlaştırayım. Ve burada yakasında kemik ve kedi rozetleri var. Bu kemik rozeti biliyorsunuz ki Albay Ruffs'ın temsil ediyor ve bu kedi rozette kedi kiti temsil ediyor ve buradan Colette'in defterçesi, Albay Ruffs'ın göz bandı, burada Albay Ruffs'ın simgesi, Sandy'nin kumu, Spike'ın dikenleri ve burada bir şey var. Bu şey ne acaba? Yeni gelecek karakterle ilgili mi? Neden burada duruyor? Bunu bilenler varsa yorumlara yazsın lütfen. Evet, burada alt tarafta da Emz'in spreyini görüyoruz. Evet, bunun altına da yazmıştı ki yani su ne demek? Ve burada gördüğünüz gibi şurada Squeak'in yakasında su ve güneş rozeti var. Bu rozetler ne acaba? Su rozeti acaba Squeak'i temsil edebilir mi? Evet, şimdi gidip deneyeyim.
No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Hoşça kalın ve bay bay.